Gürledi geliyorlar. Koca Yusuf geldi ağlar. Selam doldu bütün meydanlar. Yenilmez bir yiğitti. Pes etti savaşanlar. Burası
Şampiyon olan takımımız Keçiören Belediye Spor Kulübü'ne ödüllerini iş insanımız Sayın Savaş Baş Beyefendiler ve Türkiye Güreş Federasyonu Genel Sekreterimiz Sayın Erol Cesur Beyefendiler takdim ediyorlar. Arz edelim.
Koca Yusuf geliyor, kendini yorma. Nice pehlivanlarla güreş tuttu bütün dünyada, Balkan su ezdi geçti, şaşırdı Avrupa. Okyanuslar aşıp da güreş tuttu bütün dünyada. Selam buldu yiğitler, yenilmez Yusuf'a. Burası meydan, burada korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, bana kendini yorma.
Büyük erkekler ikinci Lig Grekoromen müsabakaları kupa seremonisi. İlk üç takımımızı arz ediyorum. Levent Kanyonu Spor Kulübü, İstanbul Sultan Gazi Spor Kulübü, Keçiören Belediyesi Spor Kulübü. Takım halinde ikinci olan takımımız İstanbul Sultan Gazi Belediye Spor Kulübü. Ve birinci olan takımımıza direktörümüz Sayın Abdullah Çakar Beyefendileri arz ediyorum. Büyük erkekler ikinci Lig Grekoromen müsabakaları takım halinde şampiyonumuz Keçiören Belediyesi Spor Kulübü.
Büyük erkekler ikinci Lig Grekoromen müsabakalarımız burada sona ermiştir. Dereceye giren takımlarımızı Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımız Sayın Taha Akgül adına tebrik ederiz.